Hani adımız şakacıya çıkmış ya, bir fıkra anlatmadan olmaz. Temel bir gün uçağa binmiş, en ön sıradaki koltuğa oturmuş. Biraz sonra koltuğun sahibi gelmiş, beyefendi burası benim yerim, kalkar mısınız demiş. Kalkmam demiş. Hostese söylemiş, hostes gelmiş. Beyefendi demiş, sizin yeriniz burası değil, arka tarafta. Oraya geçer misiniz lütfen? Kalkmam demiş. İş büyüyünce pilota kadar yansımış. Uçağın pilotu gelmiş. Beyefendi demiş, yeriniz burası değil, ben kalkmıyorum demiş. O zaman pilot eğilmiş, kulağına Temel'in bir şey söylemiş. Temel ha hemen demiş, kalkmış gitmiş arkadaki yerine oturmuş. Herkes şaşırmış. Ya demiş pilot bey, ne dediniz de adamı ikna ettiniz? Bu koltuk Trabzon'a gitmez dedim demiş. Değerli arkadaşlar, herkes şunu bilsin ki AK Parti çok büyük bir ailedir. Bu ailenin içine fitne sokmak isteyen, bu